Merhaba, bugün sonsuz duyarlı sayılarla çarpma işlemini anlatacağım. Normal bilgisayarlarda çarpma işlemi için kullan- kullandığım yöntem, gerçekte bilgisayarın aritmetik biriminde biraz daha farklı olabilir. Her e, üretici firmanın aritmetik birimini kendi koşullarına göre düzenlediğini düşünmemiz gerekir. Ben burada kendimce olması gereken bir yöntemi anlatmaya çalışacağım. Amacım da zaten bilgisayarda bu işin nasıl yapıldığını göstermek. Şimdi bilgisayardaki çarpma işlemi şöyle oluyor. İkili aritmetikte bir ve sıfır var biliyorsunuz. Çarpanın rakamı bir ise, ele aldığımız rakam bir ise çarpılanı sonuca ekliyoruz. Sonra sonucu, daha sonra çarpılanı kaydırıyoruz. Çarpanın rakamı sıfır ise sonucu sola kaydırıyoruz. Ee, çarpanın bir sonraki rakamına geçiliyor ve ilk iki işlem yenileniyor. Rakamlar bitince işlem de bitmiş oluyor. Örneğin e, ikili tabana göre bir bir sıfır sıfır olan bir sayıyı e, sıfır bir sıfır bir ile çarparsak, yani on iki ve beş sayılarını çarparsak işlemin nasıl olduğunu adım adım göstermeye çalışalım. Bilgisayardaki çarpma örneğimizde çarpılan sayı bu, çarpanımız da bu. Burada biri görüyorsunuz. İlk ele aldığımız bir. Dolayısıyla çarpanı olduğu gibi toplama ekliyoruz. Ee, sonra çarpanı bir sola kaydırıyoruz. Çarpılanı bir sola kaydırıyoruz. Bu, e, sonra çarpandan e, sıfır alıyoruz. Bu aldığımız sıfır olduğu için herhangi bir çarpma yapmadan çarpılanı sola kaydırıyoruz. Sonra tekrar bir çıkıyor. Onu da sonuca ekliyoruz. Kaydırılmış haliyle sonuca ekliyoruz. Sonuç üç C on altı tabanına göre, on tabanına göre de altmış olmuş oluyor. Bu örnek bilgisayarın aritmetik biriminde çarpmanın nasıl çalıştığını gösteriyor. Burada son sıfır çarpılanın sola kaydırılmasını sağlar ama şuradaki son sıfır onu sağlar ama sonucu değiştirmediğinden adım olarak gösterilmemiştir. Şimdi Java programında bu algoritmayı ele almaya çalışalım. num bir ve num iki iki tane çarpılacak sayı, biri çarpılan, diğeri de çarpan oluyor. Bunları da len bir ve len iki diye uzunluklarını alıyoruz. Burada num biri e, saklıyoruz. E, ikincinin yani çarpanın e, uzunluğunu bir çıkarıyoruz ve sonuçta boşluk. Şimdi i sıfırdan büyük olduğu sürece res biri n kez kendisiyle topluyoruz. N nedir? O anda e, num ikide bulunan, i'inci adımda bulunan sayı. O sayı kadar kendisiyle çarpıyoruz.
E, neydi? Res biri sola bir rakam kaydırıyoruz. Sonra da result'ı res'le topluyoruz. Res biri daha sonra kullanacağız kaydırdığımızı. İ'yi küçültüyoruz ve devam ediyoruz. Bu şekilde döngüyü dön bitiriyoruz. En sonunda i sıfır olduğunda bütün rakamları dolaşmış olduğumuzda sonuç result içinde olmuş oluyor. Şimdi bu Java kodumuzu şeyde görebilirsiniz. Google Docs altına koyduk. Orada bulunuyor. Buradan ona bakabilirsiniz. Ben şimdi burada size yazdığımız NetBeans'te yazdığım Java kodu, şurada yazdığım Java kodunu sizden çalıştırarak paylaşmak istiyorum. Önce ilk örneğim demin gösterdiğim örnek olsun. Yani birinci sayım on iki olsun. İkincisi de beş olsun. Sonuç altmış olacak. bir, iki, üç, dört olsun. Hatta beş olsun. bir, iki, üç ile çarptığımızı düşünelim. O sayı da böyle büyük bir sayı olarak çıkacak karşımıza. Burada gördüğünüz gibi e, artan şekilde e, çarpmaları sürekli devam edebiliyoruz. Ben işlemi burada bitiriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.